Gençler merhaba. Temel seviye mutlak değer konu anlatımı ve soru çözümüyle karşınızdayım. Sizlere mutlak değeri anlatabileceğim en basit, en sade şekilde anlatmaya çalışacağım. Gençler, bir sayının mutlak değeri o sayının sıfıra olan uzaklığıdır. Dolayısıyla eksi beşin mutlak değeri nedir diye soracak olursam, eksi beşin sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı beş olduğundan dolayı cevap beş olacaktır. Eksi birin mutlak değeri nedir diye sorduğumda eksi birin sıfıra olan uzaklığı bir birim olduğundan cevap birdir. Yine aynı mantıkla üçün sıfıra olan uzaklığı üç olduğundan mutlak değeri üçtür. Yani gençler, şunu düşünmemiz gerekiyor. Uzaklık negatif bir kavram olamayacağından dolayı bir ifadenin mutlak değeri asla ve asla negatif olamaz. Bunu zihnimize iyice kazımamız gerekiyor. Şimdi gençler, karşınıza şöyle bir ifade gelse, x eşittir mutlak değer x eşittir eksi on gibi bir ifade karşınıza çıksa şöyle bir yorum yapmamız lazım. Yani herhangi bir sayının mutlak değerinin sonucunun negatif olamayacağını artık biliyoruz. Dolayısıyla mutlak değeri eksi ona eşit olan bir sayı yoktur. Böyle bir sayı yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade saçma sapan bir ifade. Mutlak değeri eksi on olan bir x sayısı yoktur. Şimdi gençler, temel seviyesi zayıf olan öğrenciler bu soruya yani çok büyük bir oranda yanlış cevap veriyorlar. Eksi x'in işareti nedir diye sorduğumda önünde eksi olduğu için hocam bu negatiftir tarzında cevaplar geliyor. Halbuki gençler, burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Eksi x'in işareti x'in alacağı değere bağlı olarak değişiyor. Eğer ki benim x'im pozitif bir sayı ise, burada sayısal örnek verelim daha iyi anlamanız için. X'i mesela artı iki olarak seçelim. Artı iki. E, o zaman eksi x eksi iki olacak. Dolayısıyla x pozitif bir sayı olduğundan eksi x negatif bir sayı olacak. Fakat eğer ki x'im negatif bir sayı olsaydı, burada da daha iyi anlamanızı sağlamak için sayısal bir değer verelim. Mesela burada da x'imiz eksi iki olsun.
Denklemin her tarafını eksiyle çarparsam eksi x eksi eksi ikiden e, eksi ile eksinin çarpımı artı olacağından sonuç iki olur. Bakın gördünüz mü gençler, eksi x'in alacağı değer x'in aldığı değere göre değişmekte. Eğer ki x pozitif bir sayı olursa eksi x negatif bir sayı oluyor. Eğer ki x negatif bir sayı ise eksi x pozitif bir sayı oluyor. Gençler şimdi mutlak değerin matematikçe tanımına gelelim. Eğer ki mutlak değerin içi büyük eşit sıfırsa mutlak değer dışına bunu aynen çıkartıyorum. Aynen. Eğer ki mutlak değer içi negatif ise onu eksiyle çarpıp dışarıya çıkartıyorum ki pozitife çevirebileyim. Şimdi gençler ben size burada desem ki, bakın size söylüyorum gençler, x burada pozitif bir sayı. O zaman mutlak değer dışına nasıl çıkacak? Olduğu gibi, olduğu gibi. Şimdi ben burada size desem ki gençler eksi x pozitif bir sayı. O zaman bu ifade mutlak değer dışına nasıl çıkacak? Aynen olduğu gibi çıkacak. Şimdi mesela burada x artı beşimizin işareti negatif olsun. O zaman bunu mutlak değer dışına eksiyle çarpıp çıkartacağım. Eksi x artı beş. Burada da eksiyi parantez içine dağıtırsak sonuç eksi x eksi beş olacaktır. Şimdi gençler ben size desem ki iki x eksi beş pozitif bir ifade. O zaman bunu mutlak değer dışına olduğu gibi çıkartacağız. Yani iki x eksi beş olarak. Size desem ki gençler üç a eksi beş negatif bir ifade. O zaman mutlak değer dışına eksiyle çarpıp çıkartmam gerekiyor. Eksi üç a eksi beş. Burada da eksiyi paranteze dağıtacak olursam eksi üç a artı beş bu ifadenin sonucu. Şimdi gençler iki x eksi üç y'nin işareti ne olsun? Negatif olsun. O zaman mutlak değer dışına nasıl çıkartacağım bunu? Eksiyle çarparak. Yani ifadeyi eksiyle çarpacak olursam eksi iki x artı üç y olarak mutlak değer dışına çıkacaktır.
Şimdi temel örneklerimizi çözmeye başlayalım. Gençler, mutlak değer beşin beş olduğunu biliyoruz. Artı mutlak değer içinde eksi ikinin iki olduğunu biliyorum. Artı mutlak değer eksi sekiz, eksi sekizin sıfır olan uzaklığı sekiz olduğundan sonuç sekizdir. Bölü eksi ikinin mutlak değeri iki. Aradaki işaret eksi olduğundan dolayı eksi koydum. Eksi birin mutlak değeri birdir. Artı eksi dördün mutlak değeri dörttür. Bu ifadeyi toparlayacak olursak yukarıda elde ettiğim sayı on beş, aşağıda elde ettiğim sayı beş, on beş bölü beşten sonuç üç gelecek. Şimdi gençler, bu soru tipi mutlak değerle ilgili en klasik soru tiplerinden biri. Bu tarz soruları çözerken öncelikle bana yukarıda verilen şu bilgiye çok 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 dikkat ediyorum. Çünkü bu bilgi yardımıyla soruyu çözeceğim. Şimdi burada bana verilen bilgiye göre gençler A, B, C sayılarının hepsi negatif. A küçüktür B, B de C'den küçük. Şimdi bu ifadenin eşitini bulurken öncelikle mutlak değerin içinin işaretlerini tespit edeceğim. Tek tek bunu yapacağım. Şimdi gençler, C eksi B'nin işaretini tespit etmem lazım. Bakıyorum B ve C'den C B'den daha büyük. Dolayısıyla büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için burada mutlak değerin içinin işareti pozitif. B eksi A'ya bakıyorum. Aynı şekilde büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için burada işaret pozitiftir. Eksi A'ya bakıyorum. Şimdi gençler, az önce hani size bahsettim ya. Burada A negatif bir sayı olduğunda A negatif bir sayı olduğunda eksi A'nın işareti pozitif oluyordu ya. O yüzden burada mutlak değerin içi pozitif. Şimdi dışarıya çıkartalım. Mutlak değerin içi pozitif olduğunda dışarıya aynen çıkıyor. Dolayısıyla bu ifade dışarıya C eksi B olarak çıkacak. Aradaki işaretim artı olduğu için artı koydum. B eksi A'nın işareti pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkacak. Burada da gençler eksi A'nın işareti pozitif olduğundan dışarıya aynen çıkartıyorum. Aynen. Şimdi burada gerekli işlemleri yapalım. Artı B eksi B birbirini götürdü. C eksi A. Şurada da artı ile eksinin çarpımından eksi A gelecek. Bu ifadeyi toparlayacak olursak bu işlemin sonucu C eksi iki A olur.
Devam edelim. Şimdi gençler, A'nın sıfırdan küçük olduğunu bize söylemiş. A'nın sıfırdan küçük olması negatif bir sayı olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla burada mutlak değerin içi negatiftir. Şimdi gençler, bir eksi A'nın işareti ne olacak? bir eksi A'nın işareti ne olacak? Gençler şöyle yapın. Burada işareti bulmakta zorlanıyorsanız sayısal bir değer verebilirsiniz işareti bulmak için. Mesela A'nın burada negatif bir sayı olduğunu bana söylemiş. Şöyle düşünebilirim. Mesela A'yı herhangi bir negatif sayı olarak alayım. A eşittir eksi iki olsun. O zaman bir eksi eksi ikiden bakın sonuç ne geldi? bir artı iki. Ha, mutlak değerin işareti burada demek ki pozitif. Bu değer vermeyi işaret tespit etmede kullanabilirim. Burada gençler a eksi üç. Yine aynı mantıkla hareket edecek olursak a'yı eksi iki kabul edelim. O zaman a eksi üçün sonucu ne olur? Eksi iki eksi üçten eksi beş. Ha, o zaman burada mutlak değerin içi negatifmiş diye düşünmem gerekiyor. Şimdi gençler içlerinin işaretini tespit ettikten sonra kuralımı uygulayacağım. Kuralım neydi? Mutlak değerin içi pozitifse dışarıya aynen çıkar. Mutlak değerin içi negatifse dışarıya eksiyle çarpıp çıkartırız. Şimdi ilk ifademizde mutlak değerin içi negatif olduğundan onu eksiyle çarpıp dışarıya çıkartıyorum. Aradaki işaret eksi. Şimdi burada mutlak değerin içi pozitif olduğu için onu aynen dışarı çıkartacağım. Ama burada parantez koymayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Koymazsanız işlem hatası yapmış oluruz. bir eksi a'yı olduğu gibi dışarıya çıkarttım. Artı artı. Gençler burada a eksi üçü de eksiyle çarpıp dışarıya çıkartırsam eksi a artı üç olarak dışarıya çıkacak. Şimdi burada gerekli işlemleri toparlayalım. Eksi a, eksiyi burada paranteze dağıtalım. Eksi bir artı a, artı ile eksinin çarpımı negatif. Eksi a artı üç. Şimdi burada artı a ve eksi a birbirini götürdü. üçten bir çıktı iki. Şurada da eksi a vardı. Cevabımız iki eksi a. Mutlak değer soruları çözmeye devam edeceğim gençler. Şimdilik videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.